Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaşla Fethe çıkıyor, Fethe çıkıyoruz. Fikri Dark Angel kanalından aldım. Onun videosunda da canlıda Galatasaray'la Fethe çıktığı video var. Biraz fazla takım koydum. Yani biraz neyse boş verelim. Şimdi önce çarkı çeviriyoruz ve nereye giderse oraya saldırıyoruz. Kurallar: eğer bir farkla yenilirsek yüzde yirmi beş top yok. Bir farkla yenilirsek toprağımızı vermiyoruz. İki farkla yenilirsek yüzde yirmi beş toprağımızı veriyoruz. Üç farkla yenilirsek yüzde elli toprağımızı veriyoruz. Ama eğer dört farkla yenilirsek direkt oyunu kaybediyoruz. Şimdi başlayalım hemen öncelikle. Nereye gideceğiz? Çarkı çeviriyoruz. Yok, çark, ok çeviriyoruz. Sağ üst. Oradaysa ezeli rakip Galatasaray var. Maçın kazananı bir sıfır Galatasaray oluyor ama bir, bir farkla yenildiğimiz için Morata atmış. Bir farkla yenildiğimiz için toprak vermiyoruz. Şimdi yeniden oku çevirelim. Arkadan ses geliyorsa şimdiden özür dilerim. Sol üstümüze saldırıyoruz. Sol üstümüze çektiğimizde Shakhtar'la eşleşiyoruz. Maçın kazananı bir bir, kazananı iki sıfır yeniyoruz Shakhtar'ı. Son aldığımız toprak ve en büyük toprağı olduğu için de şu an logomuzu oraya yerleştiriyor, yerleştiriyoruz. Rakiplerimiz buradan Dinamo Kiev, bir dakika. Dinamo Kiev kolay. Galatasaray intikam alırız. Trabzon yeneriz. Fener büyük mücadele. Buradan şu üçüne yok. Milan'a sal. Sturm Graz iyi. Prag, Slavia Prag iyi. Dortmund belki yeneriz. Kopenhagen'i yeneriz. Buradan diğer Juventus, Inter, Milan'a gidersek eleniriz. Neyse hemen oku çevirelim. Oku çeviriyoruz. Ve orada sanırım evet Dinamo Kiev var. Maçın kazananı iki sıfır yenildik. yüzde yirmi beş topraklığımız gidiyor. Shakhtar yüzde yirmi beş toprağımızı alıyor. Oku yeniden çeviriyoruz. Altımıza gidiyoruz. Altımızda kimse yok. Çeviriyoruz. Ve orada Dinamo Kiev var. İntikamımızı alacağız. Maçın kazananı dört sıfır yeniyoruz. Muçi Svensson, Svensson, Rashica.
Beşiktaş'ı yerleştiriyoruz. Bu ara e, Kopenhagen ve e, şey Kulüp Brugge'ü silmek zorunda kaldım. Harita bozuldu onun için. Şimdiden özür dilerim. İki takım eksildi onun için yani. Şimdi çarkı çevir, e, oku çevirelim. Oku çeviriyoruz. Biraz açılalım Avrupa'ya diyecektim ki. Ama yapma be. Yapma abi ya. Bir dakika. Hemen okumuzu çizelim. Oh, Slavia Praha! Slavia Praha denk geliyor. Bak. Hile yapmıyorum. Bak. Şöyle çizdiğimizde Slavia Praha'ya denk geliyor. Son anda bak. Son anda Dortmund'dan kurtulduk. Kazanan üç bir yeniyoruz. Ve artık topra o, o topraklarında sahip oluyoruz. Bayer Leverkusen'le komşuluğumuz açıldı. Çeviriyoruz. Orada tam kurtulduk diyecektik ki yine bu defa Dortmund'la eşleşiyoruz. Bakın Allah Kur'an çarpsın ben hiçbir şey edemedim. Kazanan bir bir, kazanan bir bir, kazanan. Oha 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 Immobile, Immobile, Immobile ne yaptın lan? Dortmund, Dortmund elendi, Dortmund elendi. Şaka mı lan? Şaka mı bu? Dortmund elendi. Dortmund eledik. Aslında Dortmund son zamanlarda hiç iyi oynamıyor. Ligde de sonuncular ama hani güçlü takım oğlum, nasıl yendik? Yani ben hala şoktayım. Oku çeviriyoruz. Ha evet, yoksa mı? Vay vay vay. Galatasaray, seni yok etmeye geldik oğlum. Haydi bismillah. Ama yapma be. Yapma ya. Bir türlü yenemiyoruz şunları. Dortmund'u yendik o kadar. Neyse en azından torpak, toprak kaybetmedik. Toprak kaybetmediğimize sevinelim. Orada kimse yok. Çünkü artık haritayı ezberledim. Bir dakika. Yok aga, orada da kimse yok. Haritayı <laughs> ezberledim artık. Oğlum yeter. Ya sağa ya alta gideceksin. Kadar kolay. Bak koyacağım bir tane. Saniye sola. Oo bir dakika. Hocam. Şöyle çektiğimizde bir dakika bir dakika. Fener'e denk geliyor. Fener'i yeneriz hadi. Bismillah. Oy oy üç farkla yendik oğlum. Gülle gülle Fener diyoruz. Trabzon'la Galatasaray'ı yenersek tüm Türkiye'nin sahibi olacağız. Hemen çevirelim.
Çeviriyoruz oku. Bir dakika. Abi yapma be, yapma ya. Bir dakika. O ne oldu lan? Ha. Sas sas sas. Ama yapma be, yapma ya. Bir dakika lan, ben şeyi unuttum. Geçtiğimiz topraklarda. Nasıl desem? Sen ben buradan geçtim. Polonya'yı alacağım. Onu unutmuşum ya. Bir dakika. Şimdi bunu hemen biraz şuraya çekelim artık. Ya da şöyle tam böyle ortaya çekelim. Böyle büyütelim şunu şöyle ortada. Güzel. Şimdi Bayern'le eşleştik. Bundan sonra artık nereye gidersek o beyaz toprakları alacağız. Öf, tamam, kaybettik. Kaybedeceğiz. Yani biliyordum. Yani ka- kazanma ihtimalimiz yoktu. yüzde yirmi beş toprak vereceğiz. Maalesef toprak, topraklarımızın yüzde yirmi beşini Bayern Münih'e kaybediyoruz. Ve biraz öyle geri çekiliyoruz. Hemen çarkı çevirelim. Hemen. Her zaman da yanlış diyorum. Oku çevirelim. Çeviriyoruz. Bakalım. Oo, yine mi la? Şimdi akka. <laughs> Bismillah. Güzel. Yendik. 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 Rafa Silva ve Rashica bizi kurtardı. Güzel, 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 güzel. Mis gibi. Galatasaray'da aldık. Bu ara bak yine aklımdan çıktı. Buradan şöyle gidersek bu iki toprağı alıyoruz. Hatta ara bunu da alalım. Güzel, güzel, güzel. Mis gibi. Şu Trabzon'u da tutsak böyle diyeceğiz. Ula Hamsi, tuttum seni. İşte büyük toprağa sahibiz. Artık o toprak meselesi aklımdan çıkmayacak. Oo, bir dakika la, yatma, yapma ya. Ee, aha denk gelmiyor. Bakın Kur'an çarpsın. Şöyle. Bir dakika. Şöyle hatta. Denk gelmiyor. Korktum lan Juventus'a denk gelecek diye. Çeviriyoruz. Orada kimse yok kardeş. Oğlum bak yeter. Koyacağım bir tane. Vallahi koyacağım ha.
Vay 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 vay. Ula Amsi, tuttum seni ya. Ula Amsi. Ula Amsi. Lan yeter lan. Nasıl? Nasıl yenildik? Ay ben böyle işin içine. Hamsi'yi tutamadık. Ama o da bizi de tutamadı. Çünkü bir farkla yenildik. Çeviriyoruz. İntikam alınır mı be ya? Bir daha o tarafa gidersem vallahi bir yumruk koyacağım. Ama yeter. Bak yeter. Bak. Oo. Bak bak bak. Bu defa Hamsi'yi tutacağız oğlum. Ula Hamsi. Ula Hamsi. Ula Hamsi, tuttum seni oğlum. Rafa Rashica Ahmet Kılıç. Güzel güzel, Hamsi'yi de tuttuğumuza göre artık daha büyüğüz. Evet, tüm Türkiye'yi silip süpürdük. Solda takım kalmadı diyecektim. Koyacağım on bir tane sana. Bak. Ben denk gelince açarım videoyu. Yani sonunda. Milan mı? Yapma be. Bismillah. Yani. Sonuçta bir farkla yenildiğimiz için sorun yok. Ama defa da Inter geliyor. Hatta biraz da şöyle. Bismillah. Yendik. Oha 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 oha. Gedson Fernandes. Gedson. Gedson kırk ikide kurtardı. Gedson ne yaptın? Gedson. Oha. Oğlum ne yaptık lan? Ne yaptık lan? Yendik oğlum. Inter yendik. Çeviriyoruz. Güzel. Vallahi mükemmel gidiyoruz. Ama yine mi ya? Ama bu şerefsizliği ne yüksel... Tamam. Olur, intikam alırız. Ama zor rakipler. Haydi bismillah. İki farklı yenildik. Ne arkadaşlar, son hali böyle, haritanın son hali böyle. Neyse görüşürüz. Bay bay.